Arkadaşlar merhaba bugünden. Böyle Squid Game taşlarından aldım. Böyle dışı. Açalım bakalım, görelim. Ben bunu sabah aldım. Sabah geldi elime. O yüzden yani daha çekemedim, okula gidecektim o yüzden. Bakın böyle. Bir koyalım bakalım. Hoppa. Taşlar yuvarlak bu. Yani böyle. Sonra da kare var. Kare bir tane var. Bir de bunlar var. Zaten ben bu benim böyle ilk videom. Daha linkini koyabilir miyim onu bilmiyorum. Linkini koymaya çalışırım. Bu videodan sonra linke bakacağım. Linki de koyarım. Bunların içinde demir bilye var. 250 TL. Yani orada da bakarsanız bir indirim falan gelirse bakarsınız. Hadi bakalım oynayalım. Atalım bakalım. Şöyle arkaya gideyim daha iyi görsünüz. Bak. Bunu alalım. Dur, olmadı. Pardon. Hoppa. Hoppa. Alamadım ya. Of. Niye alamıyorum? Ben bunu iyi oynuyordum. Allah Allah. Alamıyorum arkadaşlar. He, sonunda. Hoppa, gene alamadık. Tamam, aldım sayılır. Şimdi birleri yaptım, ikileri yapacağım arkadaşlar. Bu video bir 2-3 dakika sürecek. Bunu buraya hızlandırabilirim. Hızlandırırım çünkü uzun sürebilir. Şimdi ikileri yapacağım. Üçleri yaptım yanlışlıkla. Hangisini alayım, şunu. Hoppa. Arkadaşlar bitti. Eroni izleyen var mı? Eroni çok güzel yani. İzleyen varsa yorumlara yazsın hemen. Çok güzel. O çok güzel videolar çekiyor. Yani onu da izlemeyi unutmayın. Böyle videolar çekiyor. Short video çekiyor. Araba patlattı. Çok iyiydi. Onu izlemeyi de unutmayın. Eroni attı onu. Ah, yapamıyorum. Düştü şuraya. Niye yapamıyorum ya? Allah Allah. Hoppa, yaptım. Şimdi bunu yapalım. Hoppa. Olmadı. Olmadı gene.
Hoppa. Hoppa, oldu. Kaçları yaptım? Üçleri. Şimdi üçlere geçtik arkadaşlar. Yaptım. Hoppa. Olmadı arkadaşlar ya. Şimdi şöyle. Bak. Tamam. Oldu. Şöyle yapıyorum ama şöyle tutuyorum gene bu elimle. Şimdi üçleri yaptım. Dörtleri yapacağım. Beşler biraz zor. Beşleri bir tanesine atıyorsun havaya. Koyuyorsun. Havada tutuyorsun. Sonra ona atıp geri bunu alıyorsun. Beşleri yapamayacağım. Yani beşler çok zor. O çok uzun sürer. O yüzden beşleri yapmayacağım. Başkaları zaten birleri yapıyor. Benimki ben dörtlere kadar yaptım. Beşleri yapamıyorum diye. Onu başka videolardan bakabilirsiniz. Onlar da. Şimdi ben dörtleri yapacağım. Unuttum. Tamam. Şunu alalım bakalım. Hoppa. Olmadı ya. Arkadaşlar bir de bu kareye, ben kareyi çok seviyorum. Onların başkanları diye. Onların yerini değiştireceğim. Bir şey olmuyor yani zaten. Yine oyun oynuyor. Şuraya koyayım da iyi görün. Arkadaşlar. Şöyle. O nereye gitti? Ho ho. Ta arkaya gitti. Benim linkimi aldığım yerde böyle bir tane adam var. Adam böyle orada kimin aldığından gösteriyor. İçinde diyor ki biz demir bilye diye aldık diyor. İçine kum koymuşsunuz diyor yani. Küçük küçük şey kum böyle plastik olur ya. Onlardan küçük küçük yani onlardan koymuşsunuz diyor. Almina mı? Ali başka bir markadan almış. Biz OWL Global yani ondan aldık, o yüzden o adam Almali satıcısından almış. Söyleyemiyorum ya. Ondan almış, o yüzden görüp de şey yapmayın. Orada yazıyor hatta, satıcısından aldı diye yazıyor orada. Bizimkilerin içinde zaten içi açılmıyor. O yüzden bakın zaten şurada açılacak bir şey yok zaten. Açmaya çalışayım bakın. Açılmıyor. Onları sıkıştırmışlar değil de böyle aynı baskı yapmışlar. O yüzden bunları hiç kimse açamaz. Yani sadece bir kesici alet olur. Öyle kazar şey yaparsın, öyle açılır. Yani eliyle insan hiç kimse açamaz çünkü açacak yeri yok. Yani içinde demir küçük küçük bilyeler var. Yani şöyle bir bilye değil, bakın. Göstereyim.
Geliyorum. Bakın böyle bilyelerden değil. Küçük küçük bilyelerden. Onlar da demir ama. Yani bunun gibi cam değil öyle. Bunlar normal bilye. Mahallede oynarlar. Bilirsiniz. Lan. <laughs> Tamam, onu yerine koyayım geri. Şimdi dörtleri yapalım bakalım arkadaşlar. Lan. Eroni de bu video çekti ama o shorts videosu çekti. O yüzden ona da bakabilirsiniz. Heh, tamam. Oldu. Arkadaşlar bay bay, her gün video çekebilirim. Yani takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Çok güzel olur. Bay bay.